Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar bugün size bir haber vermek istiyorum ve ayrıca bir uyarıda bulunmak istiyorum. Dün öğlen saatlerinde benim Instagram hesabım çalındı. Biliyorsunuz benim Instagram hesabım da Ruh Okulu. Çalındı. Bu nedenle lütfen beni orada takip eden arkadaşlar takipten çıksınlar ve şikayet edip oradan hiçbir iste, isteği yerine getirmesinler. Çünkü benim adıma sizlerden bazı isteklerde bulunulabilir. Lütfen e, inanmayın ve kesinlikle reddedin. Bunu söylemek istiyorum. Bir de ayrıca bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar YouTube kanalını e, da olsun, Instagram'da olsun ben sizden hiçbir şekilde hiçbir şey talep etmem. Özellikle Instagram'da ruh okulunu açmamın sebebi şu. YouTube'da bana özel olarak mesaj gönderemeyen arkadaşlar vardı. Bana özel olarak mesaj gönderip bazı dertlerini, bazı sorunlarını, yaşadıkları olayları anlatıp bilgi almak, danışmanlık yapmamı sağlamak için kullanıyordular. Ama o da çalınınca şimdi benim de en çok üzüldüğüm, bana özel olarak birçok konuyu anlatmış arkadaşların da orada bilgileri var. Ona üzüldüm ama yoksa herhangi bir ruh okulu hesabı çalınmış, yani bilmiyorum sonuç ne olacak bilmiyorum. Çünkü yasa süreci ben bugün başlattım. Bizzat karakola gittim. Karakolun benden istedikleri her şeyi yerine getirdim ve şikayette bulundum. Süreç nasıl işler bilmiyorum. Ben bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu kanalları ben kendime, sizlere ve Allah'a hizmet etmek amacıyla açmışım. Hiçbir maddi çıkar, maddi beklenti, hiçbir şey yok. Yani o nedenle bu kanallar ola ki bir gün ele geçirilirse, sizlerden bazı şeyler talepte bulunulursa lütfen yerine getirmeyin. Yani bunu bilmenizi şimdiden isterim. Ha diyeceksiniz ki böyle bir durumda e, sen ne yaparsın? Arkadaşlar ben şantaja, tehdide boyun eğmem. Yasal olan bütün haklarımı kullanırım. Ve açık açık söylüyorum arkadaşlar. E, onun için e, bilginiz olsun. Süreç başladı. Artık sonuç ne olur bilmiyorum. Sonucu sizlere gene paylaşacağım. Tekrar e, hoşça kal demeden önce bayramınızı e, kutlar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.